Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız Umarım iyisinizdir yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım emeğimle hazırladım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmaya unutmayın Türkiye'nin güzel oyuncusu Gülse Özen en komik hallerini sizler için videomda düzenledim Umarım hayranları beğenir Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.